Bugün Eskişehir iline 76 kilometre uzaklıkta bulunan Beylikova ilçesine doğru bir yolculuk yapacağız. Bir yandan geçmişin izlerine dokunurken, bir yandan da günümüze dair öykülerle bu ilçemizi tanıtmaya çalışacağız. Beylikova'ya ağaçların arasından geçerek varıyoruz. Bir kahvehane önünde salkım salkım dökülmüş söğüt ağacının gölgesinde çaylarını yudumlayan, sohbet eden insanlarla karşılaşıyoruz ilk olarak. Onlarla sohbeti sonraya bırakarak ilçenin içlerine doğru ilerliyoruz. Milattan önce 13. yüzyılda Etik uygarlığını yaşayan ilçe, aynı yüzyılın sonlarına doğru Trak ve Friglerin akınlarına maruz kalır. Sonra Roma Kralı Sezar, Porsuk Çayı kıyısında bulunan bölgenin hakimiyetini ele geçirir. Ancak bölgenin coğrafi yapısının daha çok tarım ve hayvancılığa elverişli olması, Friglerin ve Romalıların burada herhangi bir eser bırakmalarını engeller. 1064 yılında Anadolu Selçuklu Devleti'nin yönetimine giren bu topraklar, at yetiştirmeye elverişli olduğu için Beylikahır ismini alır. Osmanlı İmparatorluğu döneminde orduya iyi cins at yetiştirmeye devam eden Beylikahır, 1985 yılında Beylikova olarak değişir. 1987 tarihinde de ilçe statüsüne kavuşur.
İlçenin en önemli tarihi eseri Yalınlı Hamamı. Yalınlı Köyü sınırları içerisinde yer alan ve Selçuklulardan kalan hamam, vadinin ortasında geçmişten günümüze kadar restore edilerek ayakta kalabilmiş. Ekibimizin sürücüsü bu fırsatı değerlendirip şifalı hamamın serin sularına bırakıyor kendisini. İki kayanın arasından çıkan hamamın suyu yazın serin, kışınsa sıcak olmasıyla ünlü. Suyunun romatizmaya, kireçlenmeye, siyatiğe ve özellikle de cilt hastalıklarına iyi geldiği söyleniyor. Hamamdan yararlanmak için hiçbir ücret ödemek de gerekmiyor. Tarihi Yalın Hamamı'nı arkamızda bırakarak Hasan Baba, Gelini ve Haydar Baba türbelerini ziyaret etmek için İrmikler Köyü'ne geçiyoruz. Hasan Baba ve gelininin mezarlarının bulunduğu türbenin yanında ayrı bir türbede Haydar Baba'nın mezarı yer alıyor. Ziyaretçilere açık olan türbenin öyküsünü köyün ileri gelenlerinden Üzeyir Bey şöyle anlatıyor.
Türbemiz Horasan evliyalarından 750-800 senelik Hasan Baba, Haydar Baba gelini, Hasan Baba'nın gelini yanında, gelini çok sevdiği için yanına almış. Bunların bir de hadisesi Kıbrıs olayında binbaşı uçağıyla yakıtın bitti geri döneceksin der. Devam et der, yakıtın bitmezsen devam et. Tabii devam eder, bir de sorar sen kimsin? Ben der Eskişehir'in İmikler Köyü'nde beni orada bulun. Araya araya geldi. Yerini bulunca iki kere geldi, burayı ziyaret etti, kurbanını kesti.
Beylikova, Porsuk Çayı kıyısında bereketli topraklara sahip düz bir arazi üzerinde kurulmuş. Buna bağlı olarak ilçenin ekonomisi tarım ve hayvancılığa dayanmakta. Porsuk Çayı'nın geçtiği bu topraklar her türlü tarımsal ürünün yetiştirilmesine uygun. Büyükbaş hayvancılığın ilçede geçmişten bu yana önemli bir yeri olduğunu inek ve boğa heykellerinin varlığından da anlıyoruz. Modern çiftliklerde yetiştirilen besi hayvanları ülkenin et ve süt ihtiyacını karşılanmasında önemli rol oynuyor.
Beylikova'da bulunan süt fabrikası bunun bir kanıtı. Modern tesislerde, hijyenik ortamda yılda 400 bin tona yakın süt işleniyor. Yeraltı madenleri bakımından da zengin olan ilçede manyezit ve çok değerli bir maden olan toryum yatakları bulunuyor. Bu madenlerin büyük kısmının burada olması Beylikova'nın stratejik önemini bir kat daha arttırıyor. Yerleşmenin demiryolu ağı üzerinde olması yörenin kalkınmasında büyük pay sahibi. Demiryolunun varlığı her türlü ulaşım ve yük taşımacılığının gerçekleştirilebilmesi için büyük bir şans. İlçeye yolunuzun düşmesi çok yüksek bir olasılık değilse bile en azından Ankara yönüne giderken çok yakınından geçeceksiniz. İlçe halkının ihtiyacını karşıladığı Cuma pazarındayız. Alışverişlerini yapan insanlarıyla ve satıcılarıyla tipik bir Anadolu ilçesinde olduğunuzu hissediyorsunuz.
Pazardan ayrılıp yemek molası için ızgara kokularına doğru ilerliyoruz. Kağıt üzerinde masaya getirilen yemeğimizi yedikten sonra lokantadan ayrılıp Beylikova'nın ünlü yarış atlarını görmek üzere yola çıkıyoruz. Muhsin ve Nazan Tuncer ailesinin at çiftliği durağımız. Nazan Hanım'ın bir bayan olarak yarış atlarına olan ilgisi dikkatimizi çekiyor.
Ben aslında kendimi bildim bileli atları çok seviyorum. Yani hep bir atım olsun isterdim. Tabii ki bu zamana kadar olmadı da evlendikten sonra eşim, o da çok seviyor atları. Sağ olsun beni kırmadı. 2006 yılında bir hediye atımız gelmişti bize. Ondan sonra tabii biz at almak istedik. Kendi atımız olsun istedik. Ve bu şekilde şu anda 9 tane yarış atımız var. Her gün atlarımızı seviyoruz. Sabah akşam işe gitmeden önce gelip onlarla ilgileniyoruz. Onlara elma veriyoruz. Onları tımar ediyoruz. Ben çok seviyorum tabii onlarla ilgilenmeyi. Onlar bizim bir bebeğimiz yani bir çeşit.
Çiftlikte ikisi tay, 7'si kısrak olmak üzere 9 İngiliz atı bulunuyor. Atları bulunduğu alana girip çekim yapmamızı izin veren çift sayesinde atlara ilk kez bu kadar yaklaşıyoruz.
Çocuk şefkatiyle bakılan Nazlı Gülüm, Magic Rose, Sunny Funny, Yağmur Kız ve diğerleri pistlere çıkacakları günü bekliyorlar. Çiftlikten ayrılıp çiftin evlerinde ekibimize ikram ettikleri kahvelerimizi yudumlarken sohbet ediyoruz. At sevgisi ana konumuz oluyor. Misafirliğin kısa olanı makbuldür deyip yola koyuyoruz. Gün yavaş yavaş geceye dönerken bu ilçeye de veda etme zamanımız geliyor. Farklı ilçelere yapacağımız yolculukta farklı mekanlar, farklı yüzler, farklı renkler görmek için tekrar yola koyuyoruz.